Sevgililer Günü. Kalpler, çiçekler, romantik mesajlar ve hediyelerle dolu özel bir gün. Ancak bugünün gerçekten aşk ile bir bağlantısı var mı, yoksa tamamen ticari bir kutlama mı? Sevgililer Günü'nün kökeni nereden geliyor? Gerçekten Aziz Valentine ile mi başladı, yoksa çok daha eski bir tarihe mi dayanıyor? Bugün Sevgililer Günü'nün ilginç ve bazen de karanlık tarihini keşfediyoruz. Sevgililer Günü'nün kökeni Antik Roma'ya, Lupercalia adı verilen bir festivale dayanır. on üç on beş Şubat tarihleri arasında kutlanan bu festival, bereket ve aşkı artırmak için yapılan eski bir pagan ritüeliydi. Bu festivalde genç kadınlar ve erkekler arasında kurayla eşleştirme yapılır, bu eşleşmeler bazen evlilikle sonuçlanırdı. Hristiyan inanışına göre Sevgililer Günü Aziz Valentine'in adını taşır. Roma İmparatoru Claudius, genç erkeklerin savaşa gitmesi için evlenmelerini yasaklamıştı. Ancak Aziz Valentine bu yasağa rağmen çiftleri gizlice evlendirdiği için idam edildi. on dört Şubat'ta öldürülen Aziz Valentine, aşkın ve sevginin sembolü haline geldi. Orta Çağ'da Sevgililer Günü romantik bir anlam kazanmaya başladı. on dört Şubat, ünlü şair Geoffrey Chaucer tarafından aşk ile ilişkilendirildi. Bu dönemde soylular birbirlerine aşk mektupları ve şiirler yazmaya başladı. İlk Sevgililer Günü kartları on beşinci yüzyılda ortaya çıktı. Türkiye'de Sevgililer Günü romantik akşam yemekleri, hediyeler ve sürprizlerle kutlanır. Japonya'da kadınlar erkeklere çikolata hediye eder, bir ay sonra beyaz günde erkekler karşılık verir. Güney Kore'de bekarlar için on dört Nisan'da siyah gün kutlanır. O gün çiftleri olmayanlar yalnızlıklarını temsil eden siyah noodle yer. Fransa'da Paris'te aşkın şehri olarak büyük kutlamalar yapılır, eski aşk mektupları sergilenir. Brezilya'da Aşk Günü olarak bilinir ve on iki Haziran'da kutlanır. Orta Çağ'da kırmızı gül, aşkın ve romantizmin simgesi haline geldi. Victoria döneminde çiftler çiçeklerin anlamlarını kullanarak gizli mesajlar iletmeye başladı. Güllerin renkleri farklı anlamlar taşıyordu. Kırmızı gül aşk ve tutku, beyaz gül masumiyet ve saflık, sarı gül sadakat ve dostluk. Orta Çağ'da on dört Şubat sabahı ilk görülen kişiyle evleneceğine inanılırdı. Bazı toplumlarda sevgililerin bileklerine kırmızı ip bağlaması aşkın güçleneceğine işaret ederdi. Japonya'da çiftlerin birlikte aşk tapınağına gitmesi ilişkilerini güçlendireceğine inanılır. Sevgililer Günü, Antik Roma'dan modern dünyaya uzanan uzun bir geçmişe sahip. Aşkı ve romantizmi kutlamak için güzel bir bahane olsa da zamanla ticari bir fırsata dönüşmesi eleştirilere yol açtı. Sizce Sevgililer Günü hala gerçek anlamını taşıyor mu yoksa tamamen ticari bir etkinliğe mi dönüştü? Yorumlarda bizimle paylaşın.